Hepsini bir anda.
Afiyet olsun babam.
Oğlum benim. Ayşe vermedim oğlum sana. Ayşe sana yemek koydum babacığım.
Ne yapıyor Ayşe?
Ah Ayşe ah.
Fakir Ayşe.
Takir Ayşe sen bu çocuğuma bir şey koymadın mı Takir Ayşe? Allah Allah. Çabuk benim oğluma yemek koy. Söyle babacığım. Ben acıktım de babacığım.
Fakir Ayşe.
Ben acıktım de. Fakir Ayşe de. Söyle babacığım. Acıktım ben de. Sen bana niye koymuyorsun de.
Evet diyor.
Hı mı diyor.
Vay gevşek vay. Aha, diyor çocuğuma vermiyor.
Evet.
Çok ayıp.
Afiyet olsun babam.
Sağ ol oğlum, bunu sana vereceğim. Ben bunu yemeyeceğim.
Ne o?
Şey tohumu.
Ah. Ne yapıyor babacığım Ayşe?
Oğlancı.
Sana yemek getiriyor.
Ah diyor ya Ayşe.
Aferin Ayşe'm diyor.
<laughs>
Ne diyor bu çocuk?
Aferin Ayşe sana.
Yerim ben onu.
Ah.
Evet. Ben onu yerim.
Ayşe sakin bir oğlum.
Hayır.
Ayşe sakin ol.
Akişimi yerim ben.
Ayşe sakin ol Ayşe.
Hayır.
Evet sakin ol Ayşe. Değil mi babacığım?
Ben oğluma şeftali verdin mi mi?
Vermedim hiçbir şey hanım. Heh.
Oğlana vermeden olur mu mu?
Semizotu koydum babacığım.
Ha?
Heh. Bir de şeftali vereceğim şimdi.
Şeftali, şeftalesini koy oğlumun.
Şeftali de koydum babacığım.
Hadi ye bak seni alacağım ben dışarıya.
Şeftali de koydum babacığım oraya.
Dışarıya gel.
Ye de dışarı geleceğim şimdi. Hadi.
Yesin oğlum.
Tangiri tongiri tengiri tong tengiri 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 tong.
Afiyet olsun babam.
Bu ne Mehmet şey?
Tangir diyor.
Bugün çağırdı da çarşıya gideceğiz.
Ne çaktı lan? Hayır mı?
Gezeleceğiz.
Mesela.
Tamam mı?
He. Sıcak yeter.
Ha,
Afiyet olsun babam.
Afiyet olsun oğlum. Afiyet olsun canım. Afiyet olsun babam. Afiyet olsun benim oğluşuma. Koydum babacığım oraya sana yemek. Ye babacığım ye. Afiyet olsun aşkım. <laughs> Şimdi sana yumurta koyacağım babacığım.
Afiyet olsun babam.
Afiyet olsun oğlum, canım.
Ayşem takıldı Ayşe.
Ne yaptı oğlum Ayşe?
Ne yapıyor?
Ah mı diyor oğlum? Bence ah demiyor. Bence uuu diyor. Tamam babacığım. Anneler öyle ah demez. Sana yumurta getiriyorum babacığım.
Ah.
Evet. Yiyecek mi yumurta?
Ayşe diyor.
Ayşe getirecek şimdi, dur.
Ah.
Onlar da işini bitir de gelirse.
Çok sakin ki.
Sakinim ben, sakin.
Ne vakit atmış anlıyor. Ah.
Ne oldu?
Ayşe dedi babacığım Ayşe.
Ne dedi Ayşe?
Ah.
Ne dedi babacığım?
Çağırdın mı Ayşe?
Çağırdım oğlum da gelmiyor.
Ne yapıyor Ayşe?
Ah da demiyor. Ha dese duymuş diyeceğim.
Çakıl Ayşe'ye.
Çakıl Ayşe'yi.
Tartışma Ayşe.
Evet.
Çağırmıyor.
Çok seviyor.
Ah. Al babacığım.
Çok seviyor.
Oraya çıkmak yasak. Anladın mı? Bizim yanımızdan gittin, orada dur.
Olan şeyi çıkardı bugün bu. Niye böyle?
Çakıl şimdi çimdireceğim ama.
Ne bu halin, bitirdin ya bizi burada.
Toz yok da çakılın tozu gel.
Allah Allah. İnsan babasını bir düşünür ya.
Ha? Bak limonlu.
Çay içecek mi oğlum? Getireyim mi?
Limonlu içeceksin çay.
Heh.
Babamız da artist gibi maşallah. Bütün dünyaya çıkıyor böyle artist gibi. <laughs>
Beğenemedin mi?
Beğenemedim tabii.
Afiyet olsun babam. Sen bakma anana. Gel.
Şey mi, gül mü?
Gitme babacığım.
Ha.
Aa.
Güneşte.
E, o da ne kadar hassas ya.
Hassas.
Ne zamandır?
İşte o örtülünce daha da hassaslaşıyor.
Tabii.
Kim bunlar?
Gülis herhalde.
Güliz Güliz. Nesrin Hanım kızı.
Öyle mi?
Ee.
Hı.
Baba.
Ne var oğlum? Sen karışma hiçbir şeye.
Aha. Ayağında bir şey var herhalde adamın.
Ne var?
Ha, ayağı sakatlandı dediydi ya.
Ee.
Ay yürüyemiyor.
Oo. Geçmiş olsun.
Güliz geçmiş olsun.
Vay be.
Çakıl çıkma oğlum oraya.
Sana da geçmiş
Çakıl.
Geçmiş olsun.
olsun Güliz.
Ay.
Güliz.
Sağ olasın.
Çakıl çıkma babacığım oraya.
Nasıl, iyi mi gözü?
Geçti geçti. Burada da çıkarttırdım. Kuzen vardı.
İyi bak. İyi bari.
Ha.
Ankara'ya giderken uğradık, ona da çıkarttırdık şeyi.
İyi.
Ne oluyor ki? Nazar mı var üstünüzde?
Sınavınız güzel geçmiş ama ayak sakat olmuş. Tebrik ederiz.
Aynen aynen. Körler toparlar birbirini aynı.
Aynen öyle.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
<laughs>
Hadi geçmiş olsun. Hay Allah.
Çakıl nereye çıktın oğlum sen?
Burada burada Çakıl.
Çok güzel ama keyfi.
Evet.
Çakıl buradan güzel gözüküyor lan.
Çok güzelsin ya annem. Çok güzelsin.
Çok güzel gözüküyor.
Çok güzelsin oğlum sen.
Yarın gelmiş babacığım.
Lara mı?
Lara mı gelmiş?
Hani Lara?
Nerede babacığım Lara?
Lara yok annem. Gitmiş Lara. Evlerinde. Ah.
Mavi gelmemiş mi?
Hani mavi? Mavi nerede mavi?
Öykümde.
Öykümde.
<laughs>
Mavi nerede? Serin nerede? Bir çağır onları da. Gelsinler annem.
Ne?
Ha?
Evet. Mavi. Serin.
Kim babacığım o?
Kim babacığım?
Kim babacığım? Anan oğlum anan.
Sade.
Ah. Sade.
Aslan.
Ah.
Doruk.
Ah.
Ben gitmem doğru ben.
<laughs> Hep torunlarım diyor.
Gitmiyor oraya.
Ana!
<laughs>
Çak, Çakıl.
Şaşırttın beni lan.
Meyrem Hanım'ın torunları mı annem onlar? Kuzuları mı?
İsmi saydıydık hep torunlarındı. Hepsi benim torunlarım. Ha?
Beyaz bir araba geldi.
Çakıl.
Kim o?
Sen çağır bakayım bir hadi. Hani Meyrem Hanım'ın torunları?
Nerede babacığım Meryem Hanım'ın torunları? Serin var, Aslan var.
Hasan Bey bura. Bura geliyor bence.
Ha.
Hasan Bey.
Kim o?
Hasan, Hasan.
Aha Mehmet gittin yine.
Hep benim torunlar mı onlar? Hı? Serin gelmiş.
Günaydın.
Hasan oğlum, Hasan başkan, başkan.
Günaydın.
Abim günaydın.
Günaydın.
Pazara gidip gideceğim.
Heh.
Pazardan geldikten sonra seninle bir bütçe görüşmesi yapacak. Akş- yapacağım. Akşam şeyleri inceledim. Bunların altı ay gerisine kadar bazı sıkıntılar var. Onu da konuşmamız lazım acil. Ek paralar bir şeyler toplanması lazım. Onu şey yapacağız. İzah edeceğim ben sana. Pazardan bir şey istiyor musun?
Yok sağ ol.
Bir, yer, bir yere gitmeyeceğim, buradasınız değil mi?
Pazara gideceğiz biz de.
Tamam git gel.
Gideceğiz ama.
Müsait ol ne zaman sana bir şey yapalım.
Tamam.
Tamam.
Müsait ol da sen bana ara da ben geldiğimde.
Tamam.
Bir de şu...
Getir gel.
Oğlum. Canım oğlum. <clears throat>
Çakıl.
Kimse yok babacığım.
Nerede
Kimse yok.
Kimse yok mu?
kimse yok oğlum?
Serin yok.
Yok, serin yok babacığım.
Aa, aslan yok.
Çocuk ateş arkasından. Şöyle arkasından dövesim geliyor bunu.
Doruk yok.
Daha kim istiyorsun oğlum? Meryem Hanım var.
Aa, mavi yok. Ben bile düşüne düşüne söylüyorum.
Bak görüyor musun?
Uy.
O müziği yapmaya çalışıyor.
Evet.
Yapacak onu, başaracak.
Ha, kimse yok ama benim keyfim yine de yerinde diyor adam.
Nereye gittin oğlum sen?
Hı?
Çakıl sen neredesin orada babacığım?
Vallahi size kıçını döndü, bana yönünü döndü. <laughs>
Çok güzel ya o, çok güzel ya o.
<laughs>
Çakıl, mavi kuş gelsin de ki poposuna vuralım şöyle iki şey yapalım.
Çok güzel.
Sera yapamıyor.
Sevelim, mıçıklayalım.
Mavi işte babacığım.
Mıncıklayalım. Şu Ayşe Hanım, benim dünür bir resim paylaşmış. Torunların hepsi var.
Ha, şey mi?
Biri orada oturuyor, biri burada, biri şurada.
Ha.
Mavinin bir bakışı var böyle, buna gülmekten çatladım.
Niye?
Güldüm. Böyle sert bakıyor. Kime kızdıysa. <laughs> Dedim ki bu nasıl bakış dedim, ben mavi kuşum dedim.
Ha.
<laughs> Dünür de diyor ki felaket diyor yani şey. Ben de o lider lider dedim. Lider gibi söylüyor çocuk.
<laughs>
Vardır onun bir şeyi. Bir şeye kızmıştır o.
Çakıl kaşınma oğlum.
Öyle kötü bakıyor ki.
Çakıl buraya tüyler doldu. Kaş.
Bakışıyla kurşun atıyor.
Kaşınma diyor bir de.
Benim, benim eş de öyleydi.
Ha.
Kızdığında bir bakış atardı. Bakışıyla adamı döverdi.
<laughs>
Benzeyecek. <laughs>
Kızdığını oradan anlarsın.
Ay.
Şöyle bir sert bakışı. Hep yumuşak yumuşak adam ya.
Güzel dur.
Yumuşak dediğim yani şey ya. Neşeli neşeli ya.
Zamanı geldi mi de onu şey yapıyor.
Kaşınma.
Kaşınma oğlum. Lütfen.
Çakıl.
Lütfen kaşınma babacığım. Düşersin, dikkat et.
Oraya çıkamazsın.
İlla yukarı çıkacaksın değil mi?
Oraya çıkamazsın.
Çıkar tutuna tutuna çıkar.
Oraya bir çıkarsa bir daha inmez.
Bir daha inmez.
Çünkü orayı sever.
Orası çıkılmaz Çakıl. Yasak orası.
Ya oradan bir de uçar.
Uçar tabii.
Ora yasak bölge.
Babacığım koparma lütfen.
Tamam mı? Hı.
Koparma babam.
Sana o kat yeterli.
Evet. Daha fazla hayır.
Bak. Keyfi yerinde olunca tıkırdıyor.
Ha, orayı didekle.
Acıktım çak.
Acıktın mı oğlum? Yedin ya şimdi. Allah Allah.
Nedir?
Acıkmış.
Acıktım ben Çakıl diyor.
Bak. Al. Al sana semizotu.
Babacığım sen
Al semizotu.
Efendim oğlum.
Semizotu yiyecek mi?
Çakıl.
Güzel dur.
Çakıl oraya çıkamazsın oğlum.
Tutacak, tutabilse çıkacak.
Çıkamazsın Çakıl oraya annem. Çakıl,
Havaya koydu.
Çakıl geliyor bak.
Çakıl düşersin annem bak.
Zaten çıkmayacağım dedi ya başta. Onu bir niyeti olduğunu belirtti.
Hayır Çakıl. Çakıl hayır.
Keserim istikakını.
Az değilsin sen ha.
Çok fenadır o. Kırıveririm kemiklerini.
Aa.
Yerim seni.
Çakıl Ayşe yesin mi seni?
Isırırım onu ben.
Abu.
Yesin mi?
Oh.
Ha?
Ne diyor babacığım Ayşe? Ayşe yapma.
Böcek benim o. Lan.
Ay.
seni kerata seni.
Uy.
<laughs>
Seni kerata seni diyor.
Kız seni döverim ben.
Ha?
Ayşe geliyor diyor. Geliyor Ayşe. Yiyecek seni.
Abu.
Ya resmen bizimle sohbet ediyor adam.
Şimdi.
Babacığım sıkıcı.
Ne yapacaksın oğlum?
Sıkıl, sıkıldın mı?
Korkmuş yok yok.
Ha? Anlamadım.
Ne dedin Çakıl? Ha?
Anlamadım.
Ne dedin?
Kimse yok babacığım.
Kimse
Kimse
Nerede kimse yok.
yok vay be yavrum.
yok mu?
Yani Meruş'ta kimse yok.
Hadi gari. Evet.
Bakıyor adam hiç kimse gözükmüyor.
Kimse yok.
Yok mu Meruş'ta kimse?
Kimse yok annem.
Meryem Hanım var ya babacığım.
O çocuk arıyor.
Bak şimdi o da.
Ha?
Güzel dur. Duracaksan dur, çıkma yukarılara.
Usludur.
Ha, sakin ol.
Serpin.
Sevdim.
Çakıl, ben seni seviyorum.
Tam dayaklık değil mi? Ha?
Hem de nasıl?
Çok dayaklık bu.
Çakıl, ben seni seviyorum.
Babacığım doğru başlıyorum.
Doğrudur.
Nedir?
Doğrudur diyor.
Sen dur doğru. Evet.
Usludur Çakıl. Allah senin şey asmanın yaprakları da dolmalık olmuş hanım.
Hani?
İşte.
Ha. Şey de verdi ya azıcık dün.
Güzel dur.
Öğretmen de verdi. Hepsini doldurmuş.
Çakıl.
Oh!
Oh, kuyruk da sallandı.
Kuyrukta salla.
Babacığım düşecek kalsın.
Düşersin öyle fazla kıpırdama Allah da.
Tamam.
Tamam.
Bize şimdi mi gidelim gelelim ki çarşıya?
Keyfin bilir.
Kaşınma.
Kaşınma oğlum lütfen.
Saat on buçuk.
Nereye gidiyorsun babacığım sen?
Mehmet giyinmeye başladı.
Ne dedim? Gidelim dedim miydi giyinirim ben değil mi babacığım?
on beş dakikaya çıkarız. İşte gelese de yarım saat olur dediğin gibi.
Oğlum. Canım.
Hadi bakalım.
Aşkım. Yapma. Küserim bak, ısırma.
Aferin çocuğum. Bize selam verdi.
Evet. Babam. Oğlum.
Çakıl keyfin güzel mi anne?
Evet. Gidiyorum ben.
Rahatsız oldu.
Hı?
Gidiyorum dedin ya. Hop. Yallah.
Ne yaptın lan benim kapıma?
Kapıya yetti.
Allah Allah, insan kapısına yapar mı ya?
Terbiyesiz.
Ehlaksız.
Pokli. Çakıl pokli.
Şimdi benim orayı yıkamam lazım.
Aa, atlar. Atlar su gelir ona.
Atlamaz atlama.
Atlar. Ona tutacaksın zanneder.
Babam. Sen de bici bici yapmak istiyor musun babacığım? Ha? Bici bici yapmak istiyor musun?
Sular soğudu. Yaz gibi değil, abdest alırken üşüyorsun.
Evet.
Hı?
Sular diyorum soğudu.
Ha.
Ama çocuğumun güzelliğine bir bakın. Bir güzelliğine. Şunun tatlılığına bebekliğine çok
Aha.
Gidiyor mu baba? Gidiyor baba. Hadi gel. Gel gidelim. Bir kere de benim elime bas. Bas gidelim.
<laughs>
Bas gidelim. Bas gidelim. Abin olsa atlarsın değil mi?
He.
Bana gelmez.
Babam.
O zaman çay istiyor musun?
Buradayım oğlum, buradayım, gitmiyorum.
Çay diyorum, istiyor musun?
Ayşe şimdi basar istiyorsan.
Ha?
Şimdi basar, gelmek istiyor çünkü.
Gel.
Şeye, şey, ayaklığına.
E, ayaklıkta gelir. Elime gel. Hadi elime.
<laughs>
Bana gelmez. Hadi gel.
Uç uç.
Uç uç. <laughs>
Uç uç diyor.
Uç uç. Gel bak buna gelir. Hoppa.
Uçma uçma.
Yani uçacağım demek istiyor.
Hadi. Evet. Heh. Hadi bakalım.
Hadi uç.
Hadi git. Aç kapıyı, arala babası da gelsin.
Gel oğlum.